Evet arkadaşlar, bu düğümle odunlarınızı kampta çok rahat taşıyabilirsiniz. Çok önemli bir düğüm bu.
Düğüm demişken, <laughs> merhaba Düğüm Reis, ben geldim tabii ki. O zaman diyoruz ki içinde düğüm kelimesi geçen kaç şarkı sayabiliriz?
Zor, çok zormuş ya.
Zor. Haydi, akıyor zaman.
Kör düğüm karmaşık bir bilmece diye bir şarkı var.
Kördüğüm karmaşık bir bilmece.
Evet. Boğazımda düğümlenen hıçkırık olayım.
Hıçkırık olayım, unutma beni.
Evet.
Güzel.
Arap saçı olur mu?
Arap saçı
Arap saç.
Çığına döndü.
çına döndü. Orada düğüm yok.
Ama düğüm atamadıkları için Arap saçına dönmüş işte.
Saçını dönmüş.
Dolaylı anlatım ya işte.
Ama Sidar'dan düğüm dersi alsalardı Arap saçına dönmez.
Düğüm bir ima ediyor. Evet, bu şarkıyı yazmazlardı.
Dönmezdi gerçekten.
<laughs>
Ama <laughs> saymıyoruz bunu başka.
Başka? Ya her şeyim ya hiçim.
Ya hiçim sorma dünya ne biçim bir kördü.
Sorma dünya ne biçim. Bir kördüğüm ki içim.
O süper.
Evet.
Güzel. Hadi bir tane daha.
Bir tane daha. Yolun açık olsun.
Olsun demek isterdim.
Evet.
Boğazım düğümlü, sözlerim kayıp.
Düğüm.
Güzel.
Evet.
Bir tane de ben söyleyeyim o zaman Ahmet Kaya'dan.
Evet.
İnsanların yüzlerini göremiyorum.
Miyorum.
Boğazım düğüm düğüm çözemiyorum.
Düğüm düğüm. Çözemiyorum.
Vallahi bravo, tebrik ediyoruz.
Geçtim yani, kazandım, başardım.
Geçtin, kazan.
Ha, harika.
Harika bir bölüm oldu arkadaşlar, gördünüz.
O zaman Onurcuğum, 2 hafta önce paylaşmıştım. Bir camadan düğümünü atar mısın buraya?
<laughs> Bunu da başka bir bölümde yapalım.
Sen de bir geç bakalım.
Arap saçına dönmeden bırak ister.
Gördünüz arkadaşlar, ben de düğümledim artık. Dağda elimde odun, beni ne hale kodun diyorum ve gidiyorum ben.
<laughs> Peki.